Kolay not girişi modülü. Şimdi öğrenci sayısı fazla olduğunda 100, 200, neredeyse 100-150 gibi durumlarda elinizdeki sınav kağıtlarını Excel'e taşımak için ya sınav kağıtları sıralı olacak, Excel'de kolaylıkla gireceksiniz veya Excel'de tek tek notları, yerleri bulacaksınız. Bu durumda notları hızlı bir şekilde Excel'e girmenin yolu ile ilgili bir program bu kısımdaki. Şimdi önce ana programı çalıştırıp orada kolay ve hızlı not girişi modülünü seçiyorsunuz. Yani şuradan kolay ve hızlı not girişi. Karşınıza bir menü gelecek tekrar bir ekran pencere. Burada önce bir öğrenci listesini girmemiz lazım. Klasör ayarları buradan Excel'den kopyalananı yapıştır. Buraya ama önce Excel'e gitmemiz lazım tabii. Excel'de öğrenci listesi. Yani öğrencinin numarası, şurası şey değil. Öğrencinin numarası ve öğrencinin adı soyadı. Bunu buradan kopyalıyorsunuz. Programa gelip Excel'den kopyalananı yapıştır dediğiniz zaman buraya bir liste. Excel'deki liste buraya taşındı. Ve buradan da puanları gir. Yani şöyle puanları gir dediğiniz zaman bir küçük pencere geldi tekrar. Burada son iki rakamı girebilirsiniz. Mesela 55, aldığı not 23 olsun. OK diyorsunuz. Yani 55, sonra iki rakamı 55 olan Ahmet Eğri buraya 23 yazıldı. Aynı zamanda işlem gören son öğrenci de kırmızı olarak buraya yazıldı. İkinci olarak giriyorsunuz. Mesela şu Ahmet Doğru diyelim 44. Şöyle 44. Bu da 67 alsın mesela. OK derseniz şimdi iki tane 44 var. Son iki rakam iki tane 44. Ekrana geldi. Biz Ahmet Doğru'yu seçmiştik. Buradan tıklatırsak bu da Ahmet Doğru'ya 67 yazdı burada. İsimlerle de yapabiliriz. Mesela Veli. Mesela Ahmet Eğri, tekrar notunu girelim. Şurada ah diyelim. Gel 67 Ahmet Eğri notu 23 değil de 53 olmuş. Biz hatalı girmişiz. Düzeltiyoruz varsayalım. Ah 53 yazdık. Şimdi iki tane Ahmet var. O zaman Ahmet Eğri'yi işaretliyoruz. Şimdi değiştirilsin mi? Önceki notu, önceden not verin. Bunu değiştirmek mi istiyorsun? Evet diyoruz. Burada 53 yazıyor.
Aynı şekilde iki isimle üç isim varsa onları yapıyoruz. İş bittikten sonra ya da yarıda problem oldu diyelim veya şöyle bir durum oldu, puanları gir. Son iki rakamı o yanlış yazan bir şey yazık. Mesela 38, son iki rakamı 38 olan birisi yok. 38, 12 aldığı rakam nokta 12 olsun dersek burada kayboluyor. Yok yazıyor şurada. Tekrar puanları gir. Buradan girmemiz lazım. Puanları gir deyip tekrar buradan başlamamız lazım. Her şey bittikten sonra Excel, yani kopyala ve Excel'e yapıştır deyip Excel'e gidebiliriz buradan. Kopyala, Excel'e yapıştır. Buradan Excel'e buradan gidip mesela başka bir sayfa şöyle yapıştır dersek. Yani şurada notları, öğrencinin notları buraya yazılmış oldu. Şunu da yapabiliriz. Yani 100 tane falan öğrenci varsa diyelim 50 tanesini girdiniz ve bir işiniz çıktı, ara vermeniz gerekti. Burada farklı dosyaya kaydet şıkkına basıp burada diyelim ki WW1, W11 diyelim. Dosyaya kaydettiniz. Bunu kapattınız. Diyelim ki. Tekrar yani işte açtınız programı. Hızlı kolay giriş. Ve buradan tekrar okursanız dosyadan oku. Yani W11 şurada. Eski sistem tekrar geldi. Buradan tekrar notlarımıza devam eder gideriz. Tabii burada bu şey tabii bu kısmı geldi. Biz şu kısmında dosyadan oku. Şurada 11 diyeceğiz. Evet, buraya geldi. Dosyadan oku. Tekrar buradan puanları gir dersek kalan işlemlerimize devam edeceğiz. Mesela 77 Veli Ballı 77, bu da 99 alsın. Burada aynı şekilde devam edeceğiz. Şunu kapatıp Excel kopyala ve Excel'e yapıştır deyip buradan tekrar Excel'e gidip buradan yapıştırırsak eğer Veli Ballı 99 oldu. Yapacağımız işlem gayet basit ve diğer işlemler işimize gelen varsa hücre font ayarları. Mesela burada hücre font ayarları, her hücrenin değişik genişliğini ayarlarız. Mat dosyasının değişkenler bu şey değil. Evet, en sonunda da toplu Excel'e aktar bölümü var ki bu da öğrencinin aldığı notları bir sayıyla falan çarpmak gerekiyorsa o zaman geçerli. Şu anda ona ihtiyacımız yok bizim. Evet.